Merhabalar, hoş geldiniz 8-9 Ocak 1. Modül Öğreti Etkinliği'ne. Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Hoş bulduk. Ben Kütahya'dan katılıyorum. İsmim Fatma Öztürk. Emekliyim, ev hanımıyım.
Emeklisiniz.
<laughs>
Hı. Belgin Hanım'ı nereden tanıdınız?
Belgin Hanım'ı Instagram'dan yani tanıdım.
Instagram'dan tanıdınız, takip etmeye başladınız.
Instagram'dan takip etmeye başladım.
Evet.
Senelerde de 3-4 senedir de katılacağım, geleceğim. Hep bu şey vardı. Nasip bu zamanaymış.
2022'ye nasip oldu.
Yani evet, 3-4 senedir hep katılmak istiyordum.
<laughs> Evet.
Nasip değilmiş. Katıldım. İyi ki de katılmışım.
Peki öncesinde bizle iletişime geçtiniz mi? Herhangi bir rahatsızlıklara göre ürün aldınız mı?
Almadım.
İlk defa takip ettiniz ve gelmeye karar verdiniz.
İlk defa takip ettim. Evet.
Şimdi eğitimdesiniz. Eğitimden önce nasıldınız? Eğitimden sonra neler hissettiniz? Sizin için dolu dolu geçti mi?
Eğitim dolu dolu geçti. Belgin Hanım o kadar bilgiler veriyor ki yani vallahi yani Rabbim ona güç kuvvet versin. Bilgi yüklendik. 2 gündür hep sürekli bilgi yükleniyoruz. Yani Rabbim herkese şifa versin. Onu şifalar versin. Rabbim korusun inşallah.
Onun haricinde bir yürüme probleminiz vardı. Bunu dile getirdiniz eğitim verilirken.
Evet.
Belgin Hanım size ufak bir seans yaptı o sırada eğitimin içinde de. Orada neler yaşadınız ve yürümeniz de değişti.
Yürüme güçlüğü.
Herkes şaşırdı. Hani neler hissettiniz?
Yürüme güçlüğü çekiyordum.
Evet.
Yani bayağı böyle vücudum öne doğru gidiyordu. Yani bir ağrılarım yıllardır yıllardır ağrı çekiyordum yani.
Bir rahatsızlık var mı? Teşhis var mı yürümeyle ilgili?
Var. Kalçamda ileri derece kemik kireçlenme var.
Hı hı.
20-30 yıldır hep ameliyat denildi. Ameliyat olmadım.
Hı hı.
Yani hep bu hani şifa bekledim ya. Yani inşallah düzelirim diyerekten bu hani şifa uygulamalarıyla ilgili inşallah düzelirim demiştim. Bir seansla Allah razı olsun Belgin Hocam hemen yani halletti diyeyim artık, yani dik yürümeye başladım.
Aslında bilinçaltındaki sebebi buldu. Onu biraz bahsedebilir misiniz, neydi?
Evet ya, küçüklüğümden bana hep yani böyle ayı gibi yürüyorsun. Hep akrabamızın biri demişti, ayı gibi yürüyorsun, penguen gibi yürüyorsun diyorlardı.
Hı hı.
Yani o vardı. Hep yani sürekli bir yani düşecekmişim gibi geliyordu bana, yani o şekilde.
Hı hı. O sebebi
Yani evet, o geldi o an, yani o duygu geldi. Yani Belgin Hocam da sağ olsun. Yani bir seansta şu an çok iyiyim.
şu anda daha düz yürüyorsunuz, öne doğru eğilmiyorsunuz.
Şu anda evet rahat yürüyorum. Böyle koşmak geliyor içimden yani.
Çok güzel.
Rahat yürüyemiyordum. Ağrılarım vardı yani çok.
Evet, uygulama yapıldı size.
O yüzden
Siz de uygulamalarda bulundunuz. Neler yaşadınız, neler hissettiniz uygulamalar yaparken arkadaşlarınıza?
şifalandık yani gerçekten.
Yani his ve duygu olarak neler geçti?
Çok mutluyum gerçekten. İyi ki gelmişim. Tavsiye ederim gerçekten yani nasıl desem anlatılacak bir şey değil yani.
Şöyle söyleyeyim, şu anda öncesinde daha böyle bir gergindiniz.
Geldim. Şu an rahatladık ama iyi ki var Belgin hocam yani tektir ya <laughs> hiç ne bileyim.
Anladım. Evet, son soru olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk olarak gelen şey nedir?
Çok <sighs> şifa. Sevgili bir bayan. Yani ne bileyim elindekini hep böyle hani dağıtıyor, veriyor yani bana o geliyor ya. Sevgi dağıtan, şifa dağıtan, huzur veren.
Aramıza hoş geldiniz tekrardan. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.